Merhaba arkadaşlar, bu benim ilk videom ve bugün Galatasaraylı olduğum için Galatasaray kartları açıyoruz videosu çekmek istedim. Sizin için çok uğraştım arkadaşlar. Bir like istiyorum ve abone. O zaman başlayalım. Hakim Ziyech. İyi başlangıç. Ha bu arada imzalı çıkma oranı var. Dua ediyorum şu anda içimde. Oy! Bu nedir? Abim ikinciden imzalı Mertens. Oğlum bir de sezon sonu gidiyordu ya, üzüldüm. Ulan Mertens niye gidiyor? Niye yaşlanıyorsun diyecek. Rams Park. İyidir. Severiz. Yine Hakim Ziyech. Sinir olayım mı Hakim Ziyech sana? Şimdi sana sinir olsam haklıyım. Abdülkerim. İyidir. Severim. Boci Boci. Uy, Barış Skills. Barış Alper. Ha bu arada eskilerden çıkabilir. Derken Kaan Ayhan. İyidir. Kötü değil. Victor Nelsson. Good. Very very good. Derken yine Victor Nelsson. Ama bu çocuk, bu adam bana sürekli 5-0'lık yenilginin anısını hatırlatıyor. Puh Nelsson puh. Hepsinin yüzünden oldu. Efe Akman mı? Genç. Rotasyon. İşte bahane bulmaya devam edeceğiz derken Eyüp Aydın çıktı. Abi sen benimle şaka mı yapıyorsun? Neyse bir şey demeyeceğiz. İyidir. This man is joking. 404 terör verdi de. Neyse hadi ya. Sinir oldum. Gökdeniz Gürpüz. İyi. İyi bir şey mi çıkacak? Berbat çıktı. İyidir. Daha çıkamazdı. Günay Güvenç burada arkadaşlar. Nasıl çekeyim? Günay Güvenç. Şurada yazısı var. Oku. Okunabiliyorsa okuyun.
Burada kaptanımızın da var. Üf, okunmuyor ya, sinir oldum. Neyse tamam, Muslera. Kesin birazdan çok iyi bir şey. Derken bu adam yine çıktı. Hadi bir Drogba bekliyorum. Jakobs. Fena değil. Felipe Melo. Severiz. Metehan Baltacı. İyidir. Victor Nelsson. <coughs> Özür dilerim arkadaşlar. Davinson Sanchez. Kerem Demirbay. Bitmiyor ya. Mauro Icardi. Bakalım arkadaşlar kaç tane kalmış. İyi bakın 5. 5 yıldızın 5'i. Bakın bu birinci yıldızımızın anısına Michi ve Mauro çıktı. Seni dördüncü yıldızlar bekliyordum da İsa. Uy Muslera. Third. Davinson Sanchez. Mauro Icardi. 5. Abdülkerim. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Abdülkerim sevenler beğensin.